Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın arkadaşlar ikinci bölümüyle karşınızdayım. Öyle. <laughs> İşte bu bölüm arkadaşlar madene çıkacağım. Şuradaki madene gideceğim ama ilk kömür yapmamız lazım. Kömür için de odun toplamamız lazım. Şimdi odun toplamaya gideceğim. Tamam, kazdık, bu kadar yeterli. 6 tane kazdık arkadaşlar. 3'ünü yakacağım. 3'ünü yani 3 yakılacak. 3'ünün de kömür. Aa, kömürümüz varmış zaten. 2 tane varmış ama biz yine de şey yapalım. Tam böyle. Bu pişsin. Biz de şunu tahtaya çevirelim. Çubuk yapalım. Sonra meşale yapacağım. Dur, bir tane daha yapmamız lazım. Dur. Bir dakika. 8 tane meşalemiz oldu arkadaşlar. Şimdi buradan da meşale alacağım. 8 tane meşalemiz zaten olmuştu. Şunları da aldım. Dur. Heh. Şuradan çubuk yapmam lazım. Ha, çubuk yaptım arkadaşlar, 4 tane. Buradan ha. Tamam, en az bir 20 tane meşalemiz oldu. Madene gidebiliriz. Şimdi madene gidiyordum. Tam düşüyordum. Böyle gidelim. Geldik. Birazcık maden yapalım. Oo, oo. Ay dur. Deriyle kazıyordum. Şunu koyalım. Başka yok. Buraya kazalım. Bunu buraya yapalım. Tamam. Şurada da var. 8 tane. Yok, 9'muş. Oo, 10'muş. Tamam, 10. 10'da durduk. Evet, maden bu kadar. Geri dönüyoruz. Madenimiz bu kadar.
Şöyle geri döndüm. Meşaleyi de kıracağım. Bunu da kıracağım. Bir şey söyleyeceğim. O hiçbir yer gözükmüyordu diyecektim. Şimdi gözüktü. Tamam, dışarı çıktık şimdi arkadaşlar. Burada parkur yapmamıza şey var. Parkur yaptık. Şimdi kaç tane? 14 tane demirimiz oldu. Bu demirleri fırınımıza verelim. Hadi sen burada ne yapıyorsun? Aa, ben şeyleri açacaktım. Zorlukta yani kolaylıkta açacaktım. Neyse, ben hemen kolaylıkta açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kolayda hemen yapıp geldim. Şu anda kolaydayız. Şu hemen bu arada şunları şöyle fırına vereceğim. Bir de arkadaşlar taş toplamam lazım. Bir sürü daha. Bir sürü fırın yapacağım ya. Hani şuradan dur. Hani acıkacağız falan açtım yani kolayı. Kolayda açtığım için acıkacağız edeceğiz. 2 tane fırınımız olacak. Yani mesela bir tanesinde demirler ve işte bir tanesinde demirler veya altınlar falan pişecek. Öbüründe de işte yemekler pişecek. Şöyle hemen fırınımızı yapalım. Şöyle fırın yaptık. Bunu hemen böyle koyalım. Öbür fırın böyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Bunu böyle yakalım. Birazcık odun toplayıp odun toplamamız lazım. Dur seni de öldürelim. Bir de zombiler falan çıkacak. Şöyle hemen odunumuzu kestik. Tamam. Odunlarımızı kestik arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Odunları kestik arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Evimize girelim. Tamam. Şöyle bunu tahtaya dönüştürmem. Tahtaya dönüştüreyim çünkü daha fazla tahta olacak. Bunları pişireceğiz falan edeceğiz. O yüzden buradaki demirlerimizin 10 tanesi şimdiden pişmiş. Bunlar böyle. Tamam. Dur. Bunlar pişti.
Tamam, 5 tane. 5 tane buraya koyalım. Bunu böyle koyalım. Seni böyle alıp böyle koyalım. Tamam arkadaşlar, şimdi yani deriden zırh yapacağız. Veya demirden artarsa demirden yaparız. Ve bu da pişti, pişti yani. Tamam. Seni dur. Böyle koyalım. Seni böyle alalım. Böyle koyalım. Tamam arkadaşlar, şimdi burada pişiyor bunlar. Şimdi demirden biz şey yapacağız da bir tahtaya ihtiyacımız var. Burada ay, yani tahtaya ihtiyacımız yokmuş. Direkt çubuk lazımdı. Çubuğumuzu da bulduk. Tamam. Demir bir tane kazma gerekli. Baltayı yapamıyoruz şimdilik. Şöyle acıkmışız. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Evet. Şimdi buradan tahta bayağı yani odun toplamamız lazım. Tamam, bu kadar yeterli. Tamam, 29 tane de çubuk yaptık. Şimdi gidebiliriz. 29 yeter ve artar bile arkadaşlar. Şöyle seni öldürelim. Tamam. Böyle geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık? Buradakiler pişti. Bunları alalım. Sonra şöyle bunu böyle bir tane balta. Bundan. Şöyle şunu şöyle bir tane kazma. Böyle bir tane balta. Böyle bir tane kılıç. Küreğimizi de yapalım. Onu kürek yapmayı unuttuk. Küreğimizi de yaptık. Tamam, üstümüzdeki bazı eşyaları sandığa koyalım şimdi. Tamam, bunu böyle, bunu böyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Bunu böyle böyle. Şimdi uyuyalım. Uyuyamıyoruz. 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 Ay, uyuyabildik. Uyuyoruz arkadaşlar. Uyuduk şimdi. Tamam. Şöyle.
Kask yapmayacağım. Demir bundan yapamıyoruz. Bundan da yapamıyoruz. Ayakkabı yapayım. Tamam arkadaşlar. Bunu böyle koyalım. Birazcık deri kasma, deri yani deri diyorum. Şey öldürmemiz, at, eşek, inek öldürmemiz lazım deri bulmamız için. Deriden de zırhımızı tamamlamamız lazım. En azından deriden bir tane zırh yapalım. İleriki zamanlarda belki elmas bulup elmasdan zırh yaparız. Neyse. Ne konuştum. Ben video dışında şey yapacağım. Elmas arayacağım böyle. Bayağı bir saatliğine falan. Yani niye arayacağım derseniz, videoda ara derseniz ben şanssızım. O pek çıkmıyor. Şeyde işte yani mağaradan pek çıkmıyor bana. Ondan dolayı. Tamam şöyle bunları öldürdük. Yeterli bence bu kadar şey. Tamam. Gidelim. Şurada da inek var. Bu ineği de keselim. Öbür videodaki koyun. Hatırlarsanız kıyıda vardı hani. İşte <laughs> neyse. Hatırlamıyorsunuz demek ki. Anam bu kılıcımızı attık, alalım. Ne yapacaktık? Tamam, deri. Deri şeylerimiz vardı. Buradan da derilerimizi alalım. 2 tane burada, 7 tane de orada, toplam 9 oldu. Tamam, kaskımızı yapalım. Tamam, taktı. Kaskımızı taktık. Yarasa, yarasa. Gel lan buraya. Öldürdüm yarasayı. Hiçbir şey çıkmadı. Gideceğim birazcık daha deri kazacağım. Yani deri kazacağım nereden çıktı ya? Deri yani işte inek, at, eşek falan öldüreceğim. Ondan işte.
Burada bir tane şey var. Mağara vardı, bakın mağara var şöyle. O mağaraya da şu eşeği öldüreyim, girelim. Hadi girelim mağaraya. Belki demir falan çıkar. Hayır, çıkmadı. Dur. Oo, çıktı çıktı çıktı. Bayağı çıktı yani. Blok var mı? Hayır. Çok güzel. Şuradan blok kazalım. Demir bulduğumuz iyi oldu. Yine demirden şey yaparız. Neydi onun adı? İşte zırh yaparız. Seni böyle. Yok, bunu böyle. İki tane de şöyle. Tamam. Hop, tamam. Şöyle gidelim. O bir tane daha demir. Altında da demir vardı. Onu almayacağım. Tamam. Buradan çıkalım. Şöyle bunları da alarak gideceğim. Buraya ileriki zamanlarda gireriz. Çünkü bayağı bir derin. Şöyle kaç tane? 4 tane demir bulduk. 4 tane demir yeterli. Şu anda bizim için. Toplam 5 tane demirimiz oldu. Ay şeyimiz, demirimiz, deri dedim. Arkadaşlar bu arada beni duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Ben bilmiyorum tam olarak. Videoyu izleyeceğim eğer duyamıyorsanız. Şey. Aa, bu arada. Ha. Neyse. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdan videoya atar, yani like atarsanız, bir de abone olursanız, yorum yaparsanız güzel olur. Ve görüşmek üzere. Bay bay.